İki zarf kaldı açılmayan. Hanımlar, beyler, lütfen sessizlik. Sıradaki zarfı açıyorum. Tekiner Holding. 28 milyon 175 bin 350 dolar. Şu ana kadarki en düşük teklif. Evet, ihalenin sonucunu belirleyecek son zarfı da açıyorum. Bayhan Holding. 33 milyon 155 bin 950.
Oldu bu iş. Sana söylememiş miydim?
Olacak şey değil. Çok düşük.
Beyler, beyler lütfen. Biraz sessiz olmanızı istirham ediyorum. Buna göre ihalede en düşük teklifi 28 milyon 175 bin 350 dolarla Tekiner Holding vermiş bulunmaktadır. Tekiner Holding adına Ömer Tekiner Bey'i tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar düşük fiyatla nasıl para kazanacaklar anlamıyorum. Nasıl verdiler böyle bir teklif?
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tebrikler. Yapacak bir şey yok. Tebrikler.
Hayırlı olsun.
Elimizden bu geldi.
Hayırlı olsun.
Hepimize.
Daha fazlasını yapamayız.
Buyurun.
Neyiniz var sizin? İhale bize kaldı, sevinmediniz mi?
En düşük teklifin neredeyse 5 milyon dolar altındayız Ömer Bey. Bu size de tuhaf gelmiyor mu?
Ona takılmayın siz. Göreceksiniz. En az 10 milyon dolar kâr edeceğiz bu işten.
Cem Bey, duydunuz.
Bunu büyük bir partiyle kutlarız değil mi ortak?
İyi fikir.
Neden böylesin Filiz?
Nasılım?
Beni gördüğüne sevinmemiş gibisin.
Seni görüp de sevinemeyeceğim bir an bile olamaz.
Bilmiyorum. Sanki burada değil gibisin. Yanımdasın ama aynı zamanda yoksun. Seni hissedemiyorum. Neredesin Filiz?
Ben de bilmiyorum ki. Kayboldum sanki. Yoruldum Yılmaz. Nereye gitsem karşıma çıkan duvarlardan yoruldum.
Birlikte olursak o duvarları yıkabiliriz Filiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.